İşte o sokak bu sokak. Revani Çelebi Camii nerede diye sorun bana, göstereyim. Revani Çelebi Camii'nin olduğu yer burası. Yavuz Sultan Selim devrinden kalma bir cami. Yıkıldı. Sonra boşu boşuna yıkmışız biz bu camiyi diyerek bu binayı yaptılar. Semavi Eyice der ki Revani Çelebi Camii'nin önü hazireydi ve hazirede mezarlıklar vardı. Kepçe toprağa dişlilerini sokup kepçeyi yukarıya çektiğinde o dişlerin arasından kemikler aşağıya doğru akıyordu diyor. İşte burası bir mezarlıktı ve biz bugün o mezarlığı böyle görüyoruz. Bugünkü insanların bilmedikleri bir İstanbul hikayesinden bahsediyorum. Revani Çelebi Camii'nin mezarlık hazire kısmı ve Revani Çelebi Camii. Takvimler bin beş yüz on beş on altılar. Hazinedarbaşı Revani Çelebi buraya bir cami yapmış ancak o yok. Fotoğraf nasıldı ama? Fotoğrafta üç tane baba anne, dört tane baba anne yürürken arkadan bir caminin minaresi görünüyordu. İşte o caminin minaresi bize bunları anlattı. İki farklı fotoğraf şu an karşınızda. bin beş yüz doksanlı yıllarda yapılan bir medrese ile karşı karşıyayız. Bu medrese Gazanfer Ağa, Beşir Ağa'nın kardeşi. Osmanlı'daki harem ağalarından kudretli ve yetkili harem ağalarından biri olan Beşir Ağa'nın kapı ağası olan kardeşi Gazanfer Ağa tarafından yapılan bir medrese. Bu medrese nasıl olduysa Henri Prost projesinde yıkılmamış. İşte tam olarak demek istediğimiz buydu. Kemerin her yerinde, sağında, solunda, önünde, arkasında böyle tarihi eserler vardı. Eğer biz önceki zamanlarını görüyor olsaydık, mesela Revani Çelebi Camii'nde burada görecektik. Şücaettin kütüphanelerini orada görecektik. Her yerde bunlar olacaktı. Gazanfer Ağa Medresesi Henri Prost'tan kurtulan bir medresedir. Yıkılmamış. Şu an önümüzde bin dokuz yüz otuz yılına ait bir fotoğraf var. Yani doksan beş sene öncesine ait bir fotoğraf. bin dokuz yüz otuz. Çeken kim bilmiyoruz. Neden çekti? E tabii ki belli. Gazanfer Ağa adı verilen medreseyi betimlemek ve fotoğraflamak için. Çok şey geldi bunun başına. Yani yıkılmadı gerçi. Ee, Henri Prost projesinden kurtuldu. Ama Kurşunları çalındı, odaları yıkıldı. Benim çocukluk ve gençlik zamanlarımda karikatür müzesi oldu. Karikatür müzesi oldu. Derken bugün bir derneğin, bir vakfın merkezlerinden, şubelerinden biri haline geldi. Böylesine bir cadde, her tarafında binaların bulunduğu, nasıl anlatayım ki? Mesela bakın, şu an sarı otobüsün geçtiği yer Zeytinburnu Taksim. Sanırım görüldü. Zeytinburnu Taksim otobüsünün geçtiği yerde Mimar Sinan'dan kalma kırk çeşme abideleri vardı. Orada boylu boyunca, bakın yine geçiyoruz sarı bir taksi. Tam olarak orada böyle aşağılara doğru gelen bir çeşme abidesi vardı. O çeşmeler de Mimar Sinan'dan kalma çeşmeler de yıkıldı. Bu bölgede çok şey yıkıldı. Sonunda böyle bir cadde yapıldı. on şeritli kocaman bir cadde. Ardından biz bu caddeyi fazla yıkmışız dediler. Bir tarafına Reşat Nuri tiyatro sahnesini, Hıfzı Sıha İl Müdürlüğü'nü, altı bloklu İ M Ç çarşılarını, yani e, ne diyelim alışveriş merkezi, A V M'ler, altı bloklu İ M Ç çarşılarını yaptılar. Bu tarafa ise Türkiye'nin en büyük S S K binalarını yaptılar. Fazla yıkmışız dediler. Ardından kendileri doldurdu. Caddeyi bu kadarla bıraktılar. Sevgili dostlar, Henri Prost'tan elimize kalan İstanbul bu kadar. bin dokuz yüz otuz iki bin yirmi beş, üzerinden doksan beş yıl geçtikten sonra Gazanfer Ağa Medresesi, hala varlığını koruyan medrese ve iki fotoğraf şu an karşınızda. İşte az evvel bahsetmiş olduğum kazılar, şehirleşme adı altında yıkıntılar tam olarak bu fotoğrafta karşımıza çıkmaktadır. Takvimler bin dokuz yüz kırk biri göstermekte. Yani günümüzden seksen dört sene önce Bozdoğan su kemerleri, yani İmparatorluk Valens kemerleri, Gazanfer Ağa Medresesi, yani hesap edelim mi? bin altı yüz elli yıllık su kemeri, bin altı yüz desek dört yüz küsur yıllıkta medrese ve seksen beş yıllık, seksen dört yıllık fotoğraf. Nereden bakarsanız bakın, nasıl bakarsanız bakın, burası bir tarihe ve bir drama şahitlik yapmış. Her yer yıkılmış.
Evler yıkılmış, yollar, köprüler yıkılmış ve burası böyle aşağıya doğru bin yüz metrelik bir Atatürk Bulvarı yolu açılmış. Etrafta toprak birikintileri, yıkıntılar. bin dokuz yüz kırklı yılların başlarında başlayan bu İstanbul'u yıkma ve yeni baştan tamamlama ve yenileme çalışması, Henri Prost imzalı bu proje bin dokuz yüz altmışların başına kadar, bin dokuz yüz elli sekizlere kadar geldi. Yani İsmet İnönü'lü tek partili zamandan Adnan Menderes'li Demokrat Parti zamanına kadar İstanbul neredeyse yuvarlak bir rakam yirmi sene boyunca sürekli yıkıldı, yenilendi, büyütüldü, açıldı vesaire. yirmi yıllık bir dram söz konusu. Keşke fotoğrafların dili olsa da konuşsa buralarda yaşananların ne olduğunu. Fotoğrafa bakalım mı? seksen dört sene önce yıkılıp bir cadde yapılması için ortalığın temizlendiği dönemden bugüne geçen seksen dört yıllık bir farkla değişime bakın. O günkü sessizliğe bakın. Bugünkü kalabalığa bakın. İstanbul acaba seksen dört yıl sonra ne olacak? Kim bilir, belki de o astronomik romanlar yazanlar gibi havada uçan arabalar, havada giden bisikletler, motorlar mı olacak? Bilmiyoruz ki. Ama seksen dört yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafa baktığımızda değişimin çok farkındayız. İki fotoğraf şu an karşınızda.